Uzman Doktor Emre Özoran, tıp alanındaki deneyimiyle hastalarına güvenilir sağlık hizmeti sunmaktadır. Alanındaki uzman yaklaşımıyla dikkat çekmektedir. Şimdi kendisini daha yakından tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Merhaba, ismim Emre Özoran, genel cerrahi doktoruyum. Marmara Tıp Fakültesini bitirdikten sonra İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı oldum. Daha sonra devlet hizmet yükümlülüğünü Ağrı'da tamamladıktan sonra uzun yıllar Koç Üniversitesi'nde çalıştım. Şimdi de Yalova'da Özel Aktif International Hospital'da çalışmaktayım.
Hizmet yelpazesi.
Genel cerrahi doktoruyum. Genel cerrahlar sindirim sistemi ameliyatlarını, tiroid ameliyatlarını, meme ameliyatlarını, aynı zamanda özellikle makat bölgesi hastalıklarının ameliyatlarını yapmaktadırlar. Aynı zamanda günümüzde giderek popülaritesi artan bariyatrik cerrahi dediğimiz obezite hastalarına çözüm olan cerrahi müdahaleleri de gerçekleştirmekteyiz.
Kolorektal cerrahi.
Kolorektal cerrahi kalın bağırsak ve kalın bağırsağın son kısmı olan rektumun cerrahisi demektir. Bu alanda bu alanın kanserlerini, yine bu alanın iltihabi bağırsak hastalığı dediğimiz çeşitli hastalıkların ameliyatlarını gerçekleştirmekteyiz. Bunun içerisinde aynı zamanda makat hastalıkları da var. Makat hastalıkları halk arasında söylenen adıyla basur, aynı zamanda makat çatlağı denilen anal ve anal fistülü kapsamaktadır.
Minimal invaziv cerrahi.
Minimal invaziv cerrahi özellikle son yıllarda daha çok popüler olan bir girişimler türüdür. Bunun içinde laparoskopi, yani karnınıza minik delikler açtığımız ameliyatı yaptığımız yöntemler. Yine buna ek olarak son yıllarda giderek popülerleşen robotik cerrahi ve aynı zamanda endoskop, yani karnınızı veya vücudunuzun herhangi bir yerini delmeden ağzınızdan veya makat yoluyla yaptığımız cerrahilerdir. Bu cerrahilerin avantajları özellikle karnınızda kesik olmadığı için daha az ağrı hissetmeniz, daha az cerrahi enfeksiyonlar, daha az kanama gibi avantajları bulunmaktadır.
Obezite cerrahisinde en sık uygulanan yöntemler.
Öncelikle obeziteyi biraz tanımlamak isterim. Obezite aslında bir orandır. Kilomuzun boyumuzun karesine bölünmesiyle bulunmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmış belli limitleri vardır. 30'un üstündeki vücut kitle endeksini biz obez olarak kabul ediyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü evreler mevcut. 35'in üstü ikinci evre olarak kabul edilmektedir. Hastalarımızın vücut kitle endeksi 35'in üzerinde ise biz bunlara bariyatrik cerrahi dediğimiz özellikle en popüler olan tüp mide ameliyatlarını sıklıkla yapmaktayız. Tüp mide ameliyatlarında midemizin yaklaşık %80'lik bir kısmı alınarak hastaların midesi küçültülüyor. Böylece hem daha az yemekte doymaları sağlanıyor hem de yemek yiyememeleri sağlanıyor. Ama birçok farklı bariyatrik cerrahi yöntemi var. Mesela gastrik bypass gibi. Cerrahi olmayan endoskopik uygulamalar var. Mesela mide balonu gibi. Bu yöntemin hangisini kullanacağımıza hastanın vücut kitle endeksine, hastalığın durumuna, yandaş hastalıklarına bakarak karar veriliyor. Vücut kitle endeksi 40'ın üzerinde olan hastalara tüp mide ameliyatı yapılabiliyor. Vücut kitle endeksi 35'in üstünde olan ve yandaş hastalıkları olan, yani mesela şeker hastalığı gibi hastalıkları olan hastalara da tüp mide ameliyatını uygulayabiliyoruz.
Makat hastalıklarına değiniyor.
Hemoroid, anal fissür ve anal fistül makat hastalıklarıdır. Bunların bulguları genellikle makatta ağrı, makatta şişlik, dışkı yaparken yanma olabilir. Hepsinde bunların akıntı gibi problemleri görebiliyoruz. İnsanların yaklaşık özellikle %40-%50'sinde hemoroid hastalığını görebiliyoruz. Bu hastalıkların bulguları birbirine çok benzer olduğu için mutlaka bir genel cerrahi doktoru tarafından değerlendirilmesi lazım ki hangi hastalığın olduğuna siz de karar verelim. Ve bu hastalıkların birçoğu cerrahi müdahale gerektiriyor ama bazıları da cerrahi müdahale gerektirmiyor. O yüzden bunun kararını hastamızla beraber veriyoruz.
Kolorektal kanseri erken teşhisi.
Kolorektal kanser, kolon ve kolonun son kısmı olan rektumun kanserleridir. Her kanser gibi bu kanserler de önce ufak bir boyutta başlayıp daha sonra yavaş yavaş büyümektedir. Özellikle kolonda ve rektumda bunlar polipler aşamasında başlamaktadır. Biz kolonoskopi tetkikleriyle bunları değerlendiriyoruz. Birçok hasta henüz daha polip aşamasındayken polipektomi dediğimiz, yani bu polipin çıkarılması dediğimiz yöntemle bu kansere daha henüz kanser olmadan çare olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka 45 yaşın üstündeki bireylerin kalın bağırsak ve rektumun taranması için çeşitli tarama testleri olması lazım. Bu tarama testlerinden bir tanesi gaytada gizli kan testi, dışkıda gizli kan testi, bir tanesi de kolonoskopi. Bütün hastalarımıza Sağlık Bakanlığı uyarınca da tarama tetkiklerimiz var. Dışkıda gizli kan testinde pozitiflik olan hastalarımıza mutlaka kolonoskopi yapılmasını öneriyoruz.
Emre Bey'i diğer cerrahlardan ayıran çarpıcı özellikleri.
Genel cerrahi en sık ameliyatların yapıldığı bölüm olduğunu söyleyebilirim. Genel cerrahın ve cerrahların size en büyük faydası sizinle beraber iletişimin iyi olması, hastalıklarla ilgili olabilecek olumlu veya olumsuz şeylerin en başına anlatılması. Çünkü her şey güllük gülistanlık olabilirken aynı zamanda hastalarımıza komplikasyon dediğimiz bazı sıkıntılar da olabiliyor.
Bunların beraber yönetilmesi çok önemli. Cerrahın size sağlayabileceği en büyük fayda özellikle kanser ameliyatlarında ameliyatı temiz cerrahi sınırlarla yapmak, yeterli lenf noduna ulaşmak ve ameliyat sonrası olabilecek sıkıntıları önlemek için sizinle beraber işbirliği içinde çalışmasıdır.
Cerrahi sonrası iyileşme süreci.
Her cerrahinin aslında cerrahi sonrası iyileşme süreci birbirinden farklı. Cerrahi sonrası herhangi bir komplikasyon olmadıysa biz hastaların mümkün olan en kısa sürede normal hayatlarına geri dönmelerini istiyoruz. Hareket etmelerini istiyoruz ve bizim önerdiğimiz gıdaları tüketmelerini istiyoruz. Özellikle hareket çok önemli. Aynı zamanda çeşitli destekler alıyoruz. Mesela kan sulandırıcılar gibi. Özellikle vücudun çeşitli yerlerine pıhtı atmaması için çeşitli kan sulandırıcıları da kullanıyoruz. Ama burada en önemlisi hastanın uyumu, egzersizlerine devam etmesi ve beslenme düzenini mutlaka koruması.
Gençlere tavsiyeler.
Bu çok uzun bir yol aslında çünkü tıp fakültesi 6 sene, 6 senenin üzerine ihtisas yapacaksınız. 5 senede ihtisas var. Ondan sonra önünüzde bir mecburi hizmet yolu oluyor. Bütün bu süreç içinde hayatınızın bir parçası olacak. Kendinizden önce belki cerrah olacaksınız. Emre yerine operatör doktor Emre Özoran olacaksınız. Bunun size kattığı bir ağırlık var. Bunu iyi tartmalarını öneririm.
Hastalardan gelen sık sorular.
Bize hastalarımızın en çok sorduğu soru ameliyattan sonra herhangi bir sorun olup olmayacağı. Bu aslında olan ameliyatla çok yakından ilişkisi var. Örneğin bir sindirim sistemi cerrahisinde bütün ameliyatlarda mesela kanama riski var, bütün ameliyatlarda enfeksiyon riski var ama sindirim sistemi cerrahisinde özellikle iki tane içi boş organı yani ince bağırsağı veya mideyi birbirine bağlarken olabilecek kaçak riski var. Bu kaçak riski aslında her ameliyatta var. Biz kimseye sizde kaçak olmayacak, her şey mükemmel olacak diyemiyoruz. Ama bu kaçaklar olmasın diye hem elimizden geleni ameliyat sırasında yapıyoruz. Ameliyattan sonra çeşitli testlerimiz oluyor. Ve ameliyattan sonra da böyle bir sıkıntı olursa buna en yakın zamanda tespit edip ona müdahale etmemiz lazım.
Ekranı başındaki izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
Şu anda Yalova'da Özel Aktif International Hospital Yalova'da çalışmaktayım. Bana sosyal medya üzerinden veya WhatsApp hattımız üzerinden ulaşabilirsiniz.
Emre Bey'e teşekkür ediyor. Kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Kanser biliyorsunuz hepimizin en çok korktuğu şeylerin başında geliyor. Bunun için önemli olan şeylerden bir tanesi tarama programları. Lütfen tarama programlarını ihmal etmeyelim. Günümüzde tarama programları ile ilgili çeşitli kötülemeler oluyor, özellikle sosyal medyada. Lütfen bunlara aldanmayalım ve tarama programlarını hekimleriniz eşliğinde mutlaka tamamlayalım. Teşekkürler.